Selam dostlar. Bugün saçma sapan bir vlogla karşınızdayım. Neredeyim? Çok muhteşem bir yerdeyim. Böyle bol yeşilliğin, oksijenin ayaklarımda, civcivin, köpeğin gezdiği bir yerdeyim. Köye geldim. Lan kız bir dur. Şöyle <laughs> göstereyim. Terliklerim bu arada efsanedir. Öyle bir vlog yapmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. ASMR olmayacak. İşte günüm nasıl geçiyor vesaire vesaire öyle anlatacağım. Şu an saat sabahın ya 5.30'u ya 6'ya geliyor. Güneş şu taraftan doğuyor, görüyorsunuz. O şekilde birazcık da etrafı size göstereyim. Öyle rüzgar gülleri ıvır zıvır. Şu aşağıda kazlar var arkadaşlar. Şuradalar. Efendime söyleyeyim. Ama manzara gerçekten müthiş yani burada. Güneş doğuyor. Şöyle. Ey bıcırıklar sizleri. <laughs> Gel sen de gel. Bal badem. Bunun adı arkadaşlar badem. Bunun adını Şila. Aynen. Yok Şila mıydı ya? Ya içeride de bir tane büyük köpek var ama o hamile, yeni doğurdu. O içeride. Burada da kümes falan var. Şu aşağıda da ahır. İşte koyun, keçi bilmem ne ıvır zıvır. Burası da kahve köşesi. Şimdi hiç üşenmeden kalkıp kendime bir kahve yapıp sizlerle şöyle bir iki sohbet etmek istiyorum. Birazcık gökyüzünü çektiğimden adını siz söyleyin. Aman koyayım, unuttum. Diyeceğim şeyi unuttum. Neyse. Diyeceğim şeyi <laughs> hatırladım. Beyaz oluyor. Çok sıkıcı, çok. Kızım bir dur ama dur. Video çekiyoruz burada. <laughs> Öyle işte yani. Umarım beğenirsiniz. Aşkım, bebeğim. Oyun saati mi geldi? Hey, hey, badem. <laughs> Badem de böyle bir oyuncu kendisi. Terliklerimi nereden <clears throat> diye sormayın. Prada'nın, ay Prada'nın ne ya? Prada'nın Louis Vuitton köyünden, Versace'nin sağ çıkışından efendim. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Vlogumuza hoş geldiniz.
Evet, bugün yanımda kuzenim var. Buranın sahibi kendisi. Biz misafirciyiz. Öyle güzel atmosferin tadını çıkarmak için öyle size güzel bir vlog çekmeyi düşündüm. Saat sabahın 6'sı bildiğiniz üzere. Sigara, çay, sohbet vesaire vesaire. <laughs> Yani kapımızdan geçenlere yani öyle şey yapacağız. Uzun zamandır diyorsunuz neredesin, ne yapıyorsun, niye video çekmiyorsun gibisinden çok soran arkadaşlar oluyor. Şimdi sen yanımda olduğun için birazcık <laughs> Ne anlatacağımı da pek bilmiyorum. Niye bu şapkayı sabahın altısını taktım onu da bilmiyorum. Vesaire vesaire.
Gelişimizi biliyorsan da.
<clears throat> Ya spontan olsun dedim. Bir anı kalsın, güzel olur. Şu ışık şeyi patlaması çok sıkıntı.
Şey vlogunu izledik beraber. Urfa vlogunu mükemmeldi. Bir de aile <laughs> şey gibi.
Ne?
Aile deniz ya biz şimdi.
Biliyorsun kim kim olduğunu.
Aileden biri izlediği zaman şey gibi oluyor. Aile grubuna atmışsın gibi videoyu.
He, aynen aynen.
<laughs> O kadar komik.
Şey sahnesini izledin mi? Mesut'un damadın işte müzik çalıyor. Ve bir tanem böyle bir giriş yapıyor. Böyle güzel bir anımız oldu arkadaşlar. Şu an neredeyiz Saadet? Burayı bize birazcık tarif et. Buraları bize biraz anlat.
Allah'ın unuttuğu yer.
Hatta al sandalyeyi gel bize, nasıl diyeyim sana, ne sorsam sana. Konsepti değiştirdik bak. 2 dakikada senin için konsepti değiştirdik.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu arada enişte beyimiz de var. Bu videoya haberi de yok kendisinin. İnşallah bize kızmazlar.
Kızmaz kızmaz.
Artık kızarlarsa kırparız, ne diyelim, ne yapalım yani.
Çare.
<clears throat> Ha, köy hayatını bahset Saadet. Mesela burada ne yapıyorsun, ne ediyorsun, ne bileyim vesaire yani.
En son sorman gereken insana soruyor.
<laughs> Gibi gibi.
Yani şöyle baktığımız manzarayı bir çek bence şurayı.
Buraları zaten bir ön izleme olarak çektim.
Çok güzel. Vlog çekiyoruz hayatım.
<laughs>
<laughs>
Heh, devam edelim biz. Sen anlatıyordun.
Yani doğa.
Doğa, yeşillik, huzur.
Güzel.
Ama şu an gerçekten yani chill tadında bir ortamdayız. Yani o kadar atmosferi güzel ki. Yani şu an köpekler burada koşuşturuyor. Şu an onu çekemiyorum sizlere. Kapattıktan sonra çekerim bir buraları ıvır zıvır. <clears throat> Altta da güzel bir fon müziği. Şeyi merak ediyorum şimdi, gelen yorumları merak ediyorum. Şimdi pozitif güzel yorumlar gelir. Ya abi kuzenin işte muhabbeti güzelmiş, bir daha yapsanıza falan.
Muhabbet de edemiyoruz ki sabahın 6'sı.
Ya biz hiç uyumadık.
Hiç uyumadık.
Bir tane film açtık. Beğenmedik. Sonra ikinciye geçtik.
Onu da beğenmedik galiba.
Diğer kuzenlerimiz uyudu. Bir tanesi şu an Saadet yanıma geldiği için birazcık trip attı gitti.
Aslında tam onunla, Rabia'yla çekeceksin vlog.
Rabia'da şey olur böyle.
Evet,
Ara ara kesitler olur ya böyle kırpıp böyle paylaşıyorlar böyle, yani o tarz bir şeyler.
onu alacaksın oralara.
Aslında bir dahakine böyle şey röportaj tadında da olabilir.
Aynen.
Şey yaparız.
Geliyor zaten.
Soru cevap.
Hani
<clears throat> Ya o kadar aslında güzel manzara var ki biz değerlendirmiyoruz şu an. Şu an arkası mesela çok Tutti Frutti'nin şeyi nedir yani?
hiçbir şey yok arkada şu an. Evet, tatilde gibiyiz şu an. Kampta gibiyiz.
Şu önü, arkayı, sağa solu zaten göreceksiniz. Ya işte spontane yani, anlık yani. Öyle sigara içmeye kalkarken dedim bari video çekeyim.
<laughs> Baby. <laughs>
Senin gelişini çekebilir miyim Rabia? İznin var mı?
Çekemez.
İyi pekala.
Kameraları göster.
Şimdi telif melif atar bize, davalık olmayalım. <laughs> Zaten böyle çeksem video senin sayende patlar yemin ederim.
Ay evet.
Bari gel de bir kameralara bir gözük de.
Ay yok ya, dur.
Heyecan yapma oğlum, gel.
Marshmallow'lu yaptım ha.
Ama ben yiyeyim. Vlogda küfür, no küfür.
Sıkıntı yok, benim kanal relax. Kafamıza göre yani. Hangi YouTuber sigara içmiş kameranın karşısında? Değil mi Rabia? Sen bilirsin. Rabia da Enes Batur'un fanıdır arkadaşlar. Değil mi Rabia?
Efes Patros diyor ya çocuk.
<laughs> Daha diyemiyor bile falan. <coughs>
Kendimize Müslüman.
Oğlum geldi bir gözük bari. Ha ne olur 5 sene sonra izlersin.
Makyajım yok.
Ama şey güzel, kuş sesleri falan da insan sıkılmadan izler yani.
Evet.
Zaten şu gömlek zaten şey yani. Ankara'da gördüm o gömlekte.
<laughs> Sen yakışmış diye mesaj atmışsın.
Sonra buraya gelmiş. Story atmış. <clears throat> Şimdi seni çeksem bir sene sonra bir daha bir video çekmeye kalksak bir bakıyorsun gene aynı üstün.
Yine aynı gömlek. <laughs>
<laughs>
Thomas Edison çamaşır makinesini boşuna mı icat etti?
Aynı kombin.
Thomas Edison muydu adı?
Akşam bütün sabahını tekrar giyiyor. Canım.
Artık üşenip havalandırıyor bence bunu direkt.
Bir hafta aynı.
Ben normalde atletle geziyorum. Bunu da hırka olarak giyiyorum.
Hırka olarak giyiyor.
Mantık. <coughs> Güzel mantık.
Kocaman küçük.
Neyse bu sohbetimiz burada kapatalım. Sonraki akışlarda çekeriz. Neler yaptığımızı ya da yapacak mıyız bilmiyorum. Her an uyuyabiliriz. Ya da uyandığımızda devam da edebiliriz. Okay, let's go.
Bize belli olmaz.
Ay çok çirkin.
Terliklerim efsane ama.
Gördüğünüz bir şey aldın mı böyle?
Sana bir şey itiraf edeyim.
Ne?
Ama sen var ya bana çok yüzüme vurursun.
Ne lan?
Söyleme.
Ya bu da var ya hep aynı şeyi yapıyor yani. Bir şey diyeyim mi diyor sonra demiyor yani.
Ankara'da ben hayvan gibi diyet yaptım. 96 kiloya düşmüştüm en son hatırlarsınız. Buraya geldikten sonra kaç kilo almışım?
Nasıl kaç kilo aldın?
13 kilo almışım.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum.
Yok be.
Yüz kaç?
Vallahi 108 olmuşum.
Şaka yapıyorsun ya.
Vallahi buraları kırıp ama ha.
Başlandı ama artık yani. Neyse kendini gösterme.
Benim adım Ayşe.
Oğlum nasıl aldın? Manyak mısın sen? Nasıl becerdin bunu?
Bilmiyorum ya, bir insan nasıl bir ay bile olmadan 13 kilo alabilir? Daha 2 haftadır, 3 haftadır
Oğlum tartı yanlıştır.
Hayır, doğru
tartı yanlış bence de aynen.
Allah Allah.
tartı da.
<laughs> Kendimi kandırmaya çalışıyorum.
Neden o kadar alabiliyorsun harbiden? Bir haftada.
Bilmiyorum.
Ben de sen bunu çok yedin herhalde.
Çok yemedi ya.
Ben burada var ya, dedim ki geldim buraya. Tatilimin keyfini çıkartayım. Ya Allah ya. Cipsi bıraktım, kola içtim. Kolayı bıraktım, tatlı yedim. Tatlıyı bıraktım, cips yedim.
Onu sen nereden anlarsın biliyor musun? Eve girince o aldığın pantolonu giydiğini anlarsın.
Aa evet doğru. Ama artık çok geç. Bence onun içine girebilir.
<clears throat> Aferin sana.
Bir sanki yağmur yağacak gibi bir hava var.
Bugün hava garip. <clears throat>
Çözemedim.
Sabah olduğu için böyle geçmiş.
Daha demin güneş doğdu ama gitti yine.
Ankara'ya dönünce spora başlayacağım. Kafaya koydum. Yemin ediyorum sırf spora gidip böyle o kas ağrısını özledim.
Neyini özledin?
Kas ağrısını.
Valla.
Yani. Geçen gün şuradan göletten buraya yürüyemedim. Nefesim götümden çıktı en son.
Biz eve girdik, Rabia yarım saat sonra geldi.
Bunlar eve girdi. Ben daha şu aşağıdaydım. Caminin oradaydım.
<laughs>
Bir baktım ablam geliyor. Öldüm mü diye kontrol etmek gelmiş.
Aslında burada da spor yapılır ya.
Gelmedi de bekledi orada bayağı.
Sabah uyanacaksın.
Vallahi ben burada spor yapmam.
Gideceksin, koşacaksın.
Korkuyorum. Ayı varmış ki köyde.
Allah Allah.
Vallahi.
Kim dedi be?
Ya.
Oğlum ayının ne işi var be
Ne
Bir tane daha bir
ya?
taraftayım da? Tam şu taraflarda.
şey vardı.
İksan'ın evinin oralarda.
<laughs> İhsan.
İksan amca.
İhsan amca bunu izlerse Rabia
Neden gözüküyor?
Ama tam burada da tam tersi aslında.
çekmeyelim ayıbını.
Tam zayıflanılmalık yer. Ama bizimkiler şu yiyor. <clears throat>
Aile ortamında, akraba ortamında diyet yapılmaz.
Yani burada bak kalabalığız ya. 7-24 yani illa bir kişi aç oluyor yani.
Evet. Annem zaten her zaman.
Çünkü biri yerken diğeri tok oluyor. Sonra o yiyor bilmem ne.
Bir de öyle bir sofra kuruyorlar ki yani.
Hayır tok olsan bile hadi diyorsun lan bir tadını dur bir çatal alayım falan.
Aynen.
Sana otur otur bir taneden bir şey olmaz diyorlar.
Ama insan düzenli şey yapınca yiyor. Ben de almışım kilo anasını satayım.
Ne oldu, diyet yapıyordun en son?
Ya diyet yapmıyordum ben de. Normal sağlıklı besleneyim dedim de.
Şu an göbeğini bardak kapatıyor.
Göbeğin açılmış.
Kapatsın. Göbeğim nerede açılmış göbeğim?
Bak şuradan görünüyor.
Ama tişört kısa atlet ya, o yüzden.
Arkadaşlar göbeğini bardak kapatıyor.
Ben onu oraya bilerek koydum zaten. Sen niye şey yapıyorsun?
İfşa ediyorum.
Benim göbeğimi hiçbir bardak kapatamaz şu an.
Sana sürahi <laughs> koymak lazım.
<laughs> Böyle götü büyük sürahiler var ya. Ondan lazım.
Şöyle bir şey.
Tavuklar nerede Sade?
İçinde.
İçerideymiş.
Aa sincap. Onu çek çabuk.
Nerede? Şeyin üstünde değil mi?
Kutunun üstünde.
Nerede?
Git git yakınlaş yakınlaş koş koş. Gittim zaten. Evet arkadaşlar merhabalar. Tekrardan yine biz saat sabahın şu an dur ışıktan biraz yapamadık da. Neyse 5'i 5 geçiyor. Yanımda kim var? <clears throat> Yanımda Rabia var.
Hello.
Rabia bize ne yapıyorsun? Bir gösterir misin şöyle? Rabia bize soğuk kahve yapıyor arkadaşlar.
Kahve.
Rabia yok şu an. Rabia vefat.
Bir dakika bir şey yapacağım.
Ama yalnız arka manzara efsane değil mi? Şuraya bak. Abi bir resim gibi.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, Rabia'nın yapmış olduğu kahveyi sabahın 5 saatlerinde <laughs> yudumluyoruz.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar yoldan gelirken tesadüf eseri o gösterdiğimiz köpeğin, yani Şilal'ın büyük olanın babasını ziyarete geldik. Bakın kocaman ama çok fenalar. Burada da var bir tane bir dana gibi bir beyefendi herhalde. Bakayım, evet. Tam bir aman çok korkutucu. Biz de köyde ne yapıyoruz? Tofaşlı piyasa atıyoruz. <laughs> Şaka gibi.
Boş ver böyle iyicene.
Hayatıma girmiş herkese teşekkürler. Ben çıkıyorum.